Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videoda thiocilline merhem hakkında merak ettiğiniz ve aklınıza gelen tüm soruların cevaplarını bulabilirsiniz. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz bu tarz içerikleri daha fazla üretebilmem adına ve kanalımı büyütebilmem için beni teşvik etmiş olursunuz. Şimdiden bunun için her birinize çok ama çok teşekkür ediyorum. Sırasıyla nedir, nasıl kullanılır, ne için kullanılmalıdır gibi soruların cevaplarını vermek istiyorum. Öncelikle çoğunlukla beş veya yirmi gramlık bir tüp içerisinde paketlenmiş ve içerisinde beyaz renkli pomat şeklinde kullanıma sunulmuştur ve kullanım amacı gözdeki çeşitli iltihabı ve mikrobik durumlardan dolayı ortaya çıkan rahatsızlıkların tedavisinde kullanılır. İçerisindeki etken maddeler dolayısıyla antibakteriyeldir ve gözün ön tarafı ile göz kapağındaki bakterilerin neden olduğu enfeksiyonların tedavisinde ve göz kapağında bulunan yara ve yanıkların tedavisinde kullanılmaktadır. Kullanım şekli ise oldukça basittir. Doktorunuzun tavsiyesi üzerine yaklaşık olarak günde üç veya dört defa uygulanabilir. Gözün alt kapağını aşağıya doğru çekerek iç kısmına bir miktar sıkılarak uygulanır. Doktorunuzun ayrı bir tavsiyesi yoksa eğer bu şekilde kullanılması uygun bulunmaktadır. Bu pomadın kullanımına bağlı oluşabilecek yan etkiler de bulunmaktadır. Bunlar şöyledir. Elde, ayakta, bilekte, yüzde ve dudakların şişmesi şeklinde gözlemlenebilir veya özellikle ağız veya boğazın yutmayı veya nefes almayı zorlaştırabilecek şekilde şişmesi şeklinde yan etkiler gözlemlenebilir. Bu yan etkilerin tamamı oldukça ciddi yan etkilerdir ve eğer bunlardan biri veya birkaçı sizde mevcutsa mutlaka bir e, sağlık kuruluşuna gitmeniz acil tıbbi müdahaleye ihtiyacınız olduğu anlamına gelecektir. Bu yüzden ihmal etmemenizi tavsiye ederiz. Ee, bunun dışında eşdeğer ilaçlardan da bahsetmek istiyorum. Eşdeğerlerinden bazıları heksaderi merhemi, polimisin merhem veya teramisin pomat olarak söyleyebilir. Ee, bunun dışında tavsiye edilen fiyatı çoğunlukla yirmi yirmi beş Türk Lirası arasındadır.